İkinci Dünya Savaşı sonrası dünya sisteminin önemli aktörlerinden sayılan bölgesel nitelikli birçok örgüt kurulmuştur. Bu konuyla ilgili kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Avrupa Topluluğu, Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, ASEAN, NAFTA, APEC, İşbirliği Örgütü, Bütünleşme Örgütü. Bu programı izledikten sonra belli başlı uluslararası bölgesel nitelikli örgütler nelerdir? Uluslararası bölgesel örgütlerin türleri, nitelikleri ve farkları nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Uluslararası örgütler gibi bölgesel nitelikli örgütler de ortak hedefler çerçevesinde gönüllü, bağımsız devletler tarafından kurulurlar. Bir bölgeyle sınırlı uluslararası bölgesel örgütler, amaçları örgütlenme biçimleri çerçevesinde belirlenmiş uluslararası bir anlaşma çerçevesinde ülkeleri bir araya getirirler. Kendilerine özgü hukuksal bir yapı kurgularlar, uluslararası hukuk kişiliğine sahiptirler. Uluslararası bölgesel nitelikli örgütler, ulusal egemenlik haklarına dokunmayan, işbirliğiyle sınırlı örnekler olabildiği gibi, ulusal egemenlik hakkının aşamalı bir biçimde örgüt kurumlarına devrini öngören bütünleşme arayışında da olabilir. İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında Avrupa'nın parçalanmışlığını aşma çabaları devletler arası işbirliği hedefiyle kurulan çok sayıda bölgesel örgütün dünya sahnesine katılmasıyla sonuçlanmıştır. Örneğin 1948'de Avrupa'nın ekonomik kalkınmasını kolaylaştırma hedefiyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Marshall yardımlarının dağıtımını örgütlemek için Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü kurulmuştur. 1961'de Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü'ne dönüşmüştür. Aynı şekilde Avrupa bölgesinde siyasal yakınlaşmayı sağlamak için 1949'da kurulmuş olan Avrupa Konseyi ya da 1948'de Batı Avrupa'nın savunmasını hedeflemiş Batı Avrupa Birliği gibi örgütler savaş sonrasında Avrupa'nın kaybetmiş olduğu gücünü, güvenini ve yaşam düzeyini yeniden kazanmak için gösterdiği çabalardandır. Bu dönemde kurulan işbirliği örgütleri Avrupa'nın Batı Avrupa ve Doğu Avrupa olarak iki süper gücün etki alanında bölünmesine de görünürlük kazandırmışlardır. Bugün Avrupa Birliği 28 Avrupa ülkesini siyasal ve ekonomik bütünleşme projesi çerçevesinde bir araya getirebilmiştir.
Barış ve istikrarın ekonomi alanında gerçekleştirilecek bütünleşme çabalarıyla sağlamlaştırılabileceği inancıyla yola çıkan Avrupa Birliği, İkinci Dünya Savaşı'nda sarsılmış, yıkılmış olarak çıkmış Avrupa ülkelerinin bölgesel işbirliği örgütlerinin hedeflerini yetersiz bulan ülkelerce, yani Fransa, Almanya, İtalya, Hollanda, Belçika ve Lüksemburg tarafından kurulmuştur. Bütünleşme Örgütü. Kararların oy çokluğuyla alınabilmesi yönünde ilerleyerek ortak politikaları derinleştiren, yani geliştiren örgütlerdir. Dolayısıyla bütünleşme örgütlerinde ulusal egemenlik hakkının ulusüstü bir otoriteye devri söz konusudur. İşbirliği örgütlerinde ise kararlar oy birliğiyle alınabilir, ulusal egemenlik hakkı devredilemez. 1948'de Avrupa ülkelerini bir araya getiren Lahey Kongresi'nde Winston Churchill bir tür Avrupa Birleşik Devletleri kurulması gereğinden söz etmiştir. Ancak 1949'da kurulan Avrupa Konseyi bu düşün uzağında kalmıştır. Avrupa bütünleştirme düşünün uygulamaya geçmesine katkısı olan başlıca önemli devlet adamları ve siyasetçiler Jean Monnet, Robert Schuman, Konrad Adenauer, Alcide Gasperi, Altiero Spinelli, Paul Henri Spaak'tır. Avrupa'da barışı korumak, Avrupa ülkelerine dünya sahnesinde kaybetmiş oldukları gücü yeniden kazandırabilmek için öngörülen yeni birleşme modelini 9 Mayıs 1950'de Robert Schuman sunmuştur. Schuman bildirgesinin sunulduğu gün olarak 9 Mayıs Avrupa Birliği'nin kuruluş günü sayılmış ve Avrupa Günü olması kararlaştırılmıştır. Avrupa topluluklarının ilk adımı kömür ve çelik sektörünün yönetimini ulusüstü bir otoritenin denetimine aktarma temelinde şekillenen Avrupa Kömür Çelik Topluluğu'nu kuran Paris Anlaşması'yla atılmıştır. Avrupa Kömür Çelik Topluluğu'nun hedefi, kömür çelik sektöründe gerekli malların ve bu sektörlerde çalışanların serbest dolaşımını sağlayacak ortak pazar oluşturmaktı. 25 Mart 1957'de Roma'da Avrupa Ekonomik Topluluğu ve Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu'nu kuran Roma Anlaşması aynı 6 üye tarafından imzalandı ve 1958 yılında uygulamaya girdi. Roma Anlaşması'yla üye ülkelerde malların, sermayenin, hizmetlerin ve kişilerin serbest dolaşımları hedefleniyordu. 1965 yılında imzalanan Avrupa Topluluklarının Kurumlarını Birleştirme Sözleşmesi'nin 1967 yılında uygulamaya girmesiyle Avrupa Kömür Çelik Topluluğu, Avrupa Ekonomik Topluluğu ve Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu Avrupa Topluluğu'na dönüşmüş oldu. 1973 yılında İngiltere, İrlanda ve Danimarka ile genişleyen topluluğun ikinci genişleme dalgası 1981'de Yunanistan'ın, üçüncü genişleme dalgası 1985'te İspanya ve Portekiz'in katılımlarıyla sürmüştür.
1980'lerde 12 üyeli Avrupa Topluluğu derinleşme süreci hızlandırılarak 1986'da tek pazarı oluşturmayı hedefleyen Avrupa Tek Senedi imzalandı ve 1987'de uygulamaya girdi. 1989'da Berlin Duvarı'nın yıkılışı eski Doğu Bloğu ülkelerinin de Avrupa Birliği üyesi olabilme perspektifini gündeme getirmiştir. Süreç Batı Almanya ile Doğu Almanya'nın birleşmesiyle başlayıp öteki Avrupa ülkelerinin de Avrupa Birliği'ne katılma talebinde bulunmalarıyla tamamlanmıştır. Bu dönemde atılan en önemli adım Avrupa Birliği'ni kuran anlaşmanın, yani 1992 Maastricht Anlaşması'nın 1 Kasım 1993'te yürürlüğe girmesidir. Avrupa Birliği Anlaşması ya da Maastricht Anlaşması ile Avrupa Birliği tek para birimine geçiş hazırlıklarının yanı sıra topluluğun etkinlik alanını eğitim, mesleki eğitim, kültür, sağlık, tüketicinin korunması, Trans Avrupa ağları, endüstri alanlarına doğru genişletmiştir. 2009'a dek geçerli olacak 3 sütunlu bir yapı kurulmuştur. Birinci sütun Avrupa Topluluğu, ikinci sütun Ortak Dışişleri ve Güvenlik, üçüncü sütun Adalet ve İçişlerinden oluşmaktaydı. Avrupa Birliği 1 Ocak 1999'da resmen Avro'nun resmi para birimi olarak kullanımına 11 ülkenin katılımıyla geçmiştir. Bugün 28 üye ülkenin 19'u Avro para birimini kullanmaktadır. Avrupa Birliği 1993'te eski Doğu Avrupa ülkelerine genişleme tartışmaları sırasında Avrupa Birliği Kopenhag kriterleri başlığı altında Avrupa Birliği'ne katılımın zaten var olan koşullarını kağıt üzerine dökmüştür. Dördüncü genişleme dalgasıyla 1995'te Avusturya, Finlandiya ve İsveç'in de katılımlarıyla 15 üyeli Avrupa Birliği Amsterdam Anlaşması'yla yurttaşlara yakınlaşma hedefine odaklanmıştır. Avrupa Birliği'nin özellikle 15 ülkeden 27 üye ve ötesine geçebilmesini sağlayacak kurumsal dönüşümü 2000 yılında imzalanan ve 2003'te yürürlüğe giren Nice Anlaşması'yla tasarlanmıştır. Nice Anlaşması'nın hemen ardından 2004 yılında Avrupa Birliği 5. genişleme dalgasıyla 10 yeni üyeyi birliğe katmıştır. 2007'deki 5. genişlemenin devamı olarak düşünülen 6. genişleme dalgasıyla Bulgaristan ve Romanya'nın katılımıyla Avrupa Birliği 27 üye devlete ulaşmıştır. 2013'te ise Hırvatistan'ın katılımıyla Avrupa Birliği 28 üyeli bir birlik olmuştur. 2016 referandum sonucunda İngiltere'de Avrupa Birliği'ni terk etme kararı alınmıştır.
Avrupa Komisyonu, Avrupa Birliği'nin bütünleşme sürecinin merkezindeki kurumdur ve Avrupa Birliği hükümeti çağrışımı yapar. Avrupa Birliği'nin çıkarlarını koruması beklenir. 28 üye devletten birer komiserden oluşmaktadır. Atamalar yapıldıktan sonra komiserler kendi hükümetlerinden bağımsız bir konum elde ederler. Avrupa Parlamentosu'na karşı sorumludurlar. Avrupa Birliği üye devletlerin temsilcisi bakanları bir araya getiren Bakanlar Konseyi, Avrupa Birliği karar alma sürecinin merkezindeki kurumdur. Brüksel'de bulunur. Yasama yetkisini Avrupa Parlamentosu'yla paylaşır. Avrupa Birliği'nin yıllık bütçesi Konsey ve Avrupa Parlamentosu tarafından onaylanır. Avrupa Konseyi, zirve üye ülkelerin hükümet veya devlet başkanları, komisyon başkanı, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi ve toplantıların başkanlığını üstlenen zirve başkanının katılımıyla toplanır. Yasama yetkisi yoktur. Ancak Avrupa Birliği'nin temel yapısı, yönelimi, gündemi konsey toplantılarında kararlaştırılır. Avrupa Birliği Parlamentosu Strasbourg'da bulunur. Avrupa yurttaşlarının temsilcilerinden oluşur. Avrupa Birliği parlamenterleri seçildikleri ülkeleri değil, siyasal eğilimleri temsil ederler. Avrupa Birliği Adalet Divanı Lüksemburg'da bulunur. Avrupa Birliği'nin yargısal denetim organıdır. Avrupa Birliği mevzuatının uygulanmasını, Avrupa Birliği Anlaşması'na ve yasalara uygunluğu denetler. Avrupa Sayıştayı, Avrupa Birliği bütçesinin doğru bir biçimde kullanılmasını sağlamakla görevlidir. Her yıl bir önceki yıla ilişkin rapor hazırlanır, merkezi Lüksemburg'dadır. Avrupa Merkez Bankası, Avro'nun idaresinden sorumludur ve hükümetlerden bağımsız bir biçimde çalışır. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin merkez bankaları sistemiyle birlikte çalışır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 1949'da kurulan Avrupa Konseyi'ne bağlı olarak uluslararası, uluslarüstü bir mahkeme olarak Fransa'nın Strasbourg kentinde 1959'da kurulmuştur. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hedefi Avrupa Konseyi üyelerinin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne saygı göstermelerini sağlamaktır. ASEAN, Güneydoğu Asya ülkelerinden Tayland, Filipinler, Malezya, Endonezya ve Singapur'un kurduğu Uluslararası Bölgesel Ekonomik İşbirliği Örgütüdür. 8 Ağustos 1967'de Tayland'ın başkenti Bangkok'ta imzalanan ASEAN bildirgesinde birliğin hedefleri, bölge ülkelerin barış ve güvenliğini sağlamak, ekonomik büyüme hızlarına ivme kazandırmak, toplumsal ve kültürel alanlarda gelişim için işbirliğidir.
Örgütün genel eşgüdümünü sağlama görevini üstlenen Genel Sekreterliği Endonezya, Jakarta'dadır. Kuzey Amerika Serbest Ticaret Anlaşması yani NAFTA, uluslararası bölgesel nitelikli işbirliği örgütüdür. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika tarafından 17 Aralık 1992'de imzalanmış ve 1 Ocak 1994'te yürürlüğe girmiş olan NAFTA, üye ülkelerde liberal kuralların geçerli olduğu serbest ticaret alanı yaratmayı hedeflemiştir. NAFTA, 3 üye ülkenin ticari engellerini yok edecek tarife ve miktar sınırlandırmalarını kaldırmayı hedeflemiştir. APEC yani Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği, bölgesel ekonomik işbirliğini geliştirmek ve serbest piyasa ekonomisini bölgede yerleştirmek amacıyla oluşturulmuş bir hükümetler arası bölgesel forumdur. APEC üyeleri Büyük Okyanus'u çevreleyen ülkelerden Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Kanada, Brunei, Endonezya, Japonya, Malezya, Filipinler, Yeni Zelanda, Singapur, Güney Kore, Tayland'dan oluşan 12 ülkenin girişimiyle Avustralya önderliğinde kurulmuştur. 1993'te Seattle Bildirgesi ile kurumlaştırılmış olan APEC'in her yıl düzenli bir biçimde yapılan zirve toplantıları başlamıştır. Ancak bağlayıcılığı olmayan açık diyalog ilkesine göre etkinliklerini sürdüren APEC üye ülke ekonomilerine hukuki yükümlülükler getirmez. İşbirliği hedefine uygun tavsiye nitelikli kararlar oy birliğiyle alınabilir. Dolayısıyla yükümlülükler gönüllülük ilkesiyle sınırlı kalır.
İkinci Dünya Savaşı sonrası dünya sisteminin önemli aktörlerinden sayılan bölgesel nitelikli birçok örgüt kurulmuştur. Bu programda belli başlı uluslararası bölgesel nitelikli örgütler nelerdir? Uluslararası bölgesel örgütlerin türleri, nitelikleri ve farkları nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Uluslararası İlişkilere Giriş ders kitabının 7. ünitesinde yer almaktadır.